Osmanlı sultanları arasında Sultan 2. Mahmud kadar halkın yaşayış tarzına ve mizahına meraklı bir başka padişah dahi yoktur. Tebdili kıyafet gezmesinin yanı sıra padişah olarak da halkın arasına karışır ve onların dertlerini dinlerdi. Bir gün Sultan 2. Mahmud yanında 2. ve 3. mabeyincisi olduğu halde dışarı gezintiye çıkar. Ancak bu sefer tebdil halde çıkar. Kıyafetleri orta halli esnaf kıyafetleridir. Şehir içinde bir hayli gezdikten sonra Sirkeci'den bir dolmuş kayığa binmek isterler. Bakarlar temiz düzgün bir dolmuş kayığına binerler. Kayıkçıya da malum yaz mevsimi olduğu için Sultan 2. Mahmud Beylerbeyi Sarayı'nda ikamet ediyor. Beylerbeyi'ne çekmesini söylerler. Kayıkçı ömrünü Boğaziçi surlarında geçirmiş, gün görmüş, aksakallı, yaşlı bir adamcağızdır. Biraz dikkatlice baktıktan sonra karşısındakinin Sultan Mahmud olduğunu anlar. Biraz açıldıktan sonra Sultan Mahmud kayıkçı babaya sorar. Baba 32 ile nasılsın der. Kayıkçı hiç tereddüt etmeden 32'yi 30'a vuruyorum 15 çıkıyor der. Biraz daha ilerledikten sonra Sultan Mahmud kayıkçıya tekrar soru sorar. Der ki duydum ki şehirde hırsızlar çoğalmış. Senin evine de giren oldu mu der. Kayıkçı da 3 ay evvel biri girdi. Bugünlerde bir tanesi daha dadandı. Girmek istiyor. Doğrudur, hırsızlar çoğaldı der. Ardından biraz daha ilerledikten sonra artık Beylerbeyi'ne yaklaşınca Sultan Mahmud tam kayıktan inerken baba der sana 2 besili kaz göndersem incitmeden yolar mısın diye. Kayıkçı baba da hiç incitmeden cas cavlak yolarım der. Ardından Beylerbeyi'nden saraya doğru ilerlerler. O günün gecesi 2. ve 3. mabeyinciler ikisi de uyku uyuyamazlar. Dün kayıkçıyla sultanın konuştuklarından hiçbir mana çıkaramazlar. Ertesi gün bir araya gelirler. İkisi de birbiriyle dertleşir. Sen bir mana çıkarttın mı çıkaramadım filan diye. Ondan sonra yarın öbür gün Sultan Mahmud bize benim kayıkçıyla konuştuklarımdan bir mana çıkarabildiniz mi derlerse biz ne cevap vereceğiz? Bu kadar önemli mevki işgal ediyoruz. Bu kadar ferasetten anlamaz, mana ve sezişten bir şeyler çıkaramazsak biz ne işe yararız demez mi? Derhal Sirkeci'ye gidilecek, o kayıkçı amca bulunacak ve bu suallerin cevapları alınacak. Ertesi gün iki mabeyinci hemen Sirkeci'ye bir kayıkçı kahvehanesine giderler ve babayı bulurlar. Bu kayıkçı baba onların geldiğini görür ve buyur eder. Ancak mabeyinciler baba biz seninle yalnız görüşmek istiyoruz derler. Baba alır bunları kendi balıkçı barınağına götürür. Kahve ikram eder ve sohbete başlarlar. Mabeyinciler kayıkçı babaya geçen gün Beylerbeyi'ne 3 müşteri götürmüştün deyince kayıkçı baba sizi tanıdım der. Sana rakamlı sual soran bizim sultanımızdı deyince onu da bilirim der. Sana sultanımız rakamlı bir sual sordu 32 30 gibi. Bunun manası nedir? Bize açıklar mısın der. Kayıkçı baba da açıklarım açıklamasına da bunun cevabı pek müşküldür der. Mabeyincilerden biri kuşağından bir kese altını alır ve sedirin kenarına bırakır. Kayıkçı baba başlar anlatmaya. Sultanımız bana 32 ile nasılsın diye sordu.
32 demek, yani bir ağızda 32 diş vardır. Yani geçimin nasıldır diye sorar. Ben de 32'yi 30'a vuruyorum, 15 çıkıyor dedim. Yani 15 günlük geçimim vardır diye cevap verdim. Mabeyinciler ikisi birbirine bakıp şaşırıp kalırlar. Ardından sana şehirde hırsızlar çoğaldı diye bir sual daha sordu. Bunun cevabı nedir diye sorar. Kayıkçı baba da vallahi cevabı pek müşküldür diye kıvranmaya başlayınca mabeyinciler bir kese altını daha sedirin kenarına koyarlar. Sultanımız hırsızlar çoğaldı mı derken yani iç güveysiyle evlenmeler şehirde çoğalmış. Bundan bir bilgin var mı? Senin evine de giren oldu mu diye sordu. Ben de evet, 3 ay önce kızımı alan iç güveysi olarak bizim eve girdi. Birkaç gündür de ikinci kızımı iç güveysi olarak almak isteyen biri var. Evet doğrudur, hırsızlar çoğaldı diye cevap verdim. Mabeyinciler yine ikisi birbirinin gözlerinin içine bakarlar, şaşırıp kalırlar. Peki son olarak sultanımız sana iki besili kaz göndersem diye sordu. Sen de incitmeden caz çavlak yolarım diye cevap verdim. Bunun manası nedir diye sorarlar. Kayıkçı baba yine kıvranmaya başlar. Bunun da cevabı pek müşküldür diye. Ardından mabeyinciler bir kese altını daha koyarlar sedirin kenarına. Bizim kayıkçı baba hemen ayağa kalkar ve mabeyincilerin elini eteğini öper. Sağ olsun devletli sultanım, sizleri gönderdi ya sayenizde ailece ihya olduk derler.